Herkese günaydın, iyi geceler ve iyi akşamlar gençler. Ben WandaWR. Bugün yüksek eloda Master Yİ oynayacağız. Bakalım. Bir dakika bir dakika. Şu ürünleri bir düzelteyim. <laughs> Kritik üründe kalmış. <laughs> Tamamdır. Bakalım nasıl olacak? Öncelikle videoya hoş geldiniz gençler. Ben Wild Rift'te videoya hoş geldiniz. Ee, bir süredir piyasada yoktum. Çünkü bırakma kararı almıştım. Ve kararım da netti. Sonrasında <laughs> karga. Sonrasında e, kız arkadaşımın bayağı bir ısrarı sebebiyle tekrardan başladım. Ee, size şu an gördüğünüz gibi Amumu, Sion, böyle Ekko da birazcık, Ekko da birazcık counter'ımız. Büyük ihtimalle pervane ses yapıyor, onu kapattım. Kargalara alıştınız zaten. <laughs> Pervaneyi kapattım şu anda, acırtama yapmaz. Yani normal farmımıza döneceğiz. beş levelde gank'e bakarız. Şöyle minyonlarımızı alalım. Hani bot lane'e yakın olayım yine. Flash flash falan atarlarsa Tristanalar girerim ya da Amumu gelirse diye. Ama bir extraction yok. Devam ediyorum farm'a. Nasılsınız, hayat nasıl gidiyor? Ben de dün kötüydüm, bugün iyiyim. <laughs> Dün bazı şeyler yolunda gitmiyordu. Şu anda gidiyor çok şükür. İyiyim yani. İki gün sonra daha iyi olacağımı düşünüyorum. Bakalım hayat bize neler gösterecek, neler olacak. Oyunda da Grandmaster olmaya yakınım. Ee, dereceli bitmeden büyük ihtimalle Grandmaster olurum. Bu arada bu kostümün de şeyi çok iyi. Sesleri çok iyi. Bakın vık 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 ses yapıyor. Vık vık vık. Vıcık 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 vıcık. Oo, ben bunu keserim bu arada. Üçüncü yeteneğimi güçlendirdim bilerek. Bunu aldıktan sonra tamam, öldü bu. Öldü öldü, kaçar yok. Flash atsa da ben atarım. Tamam, flash'ı da gerek kalmadı. Nice. Çok iyi oldu. Bu aşağıdaki Yampiri'yi de alacağız. Burada oyunu şu an bitti yani. Beni daha tutamazlar. Master Yi'ye bu gerekiyor arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra daha imkansız. Ben niye ilk yeteneği yüklen-, güçlendirmedim orada? Çünkü kestim bunu da bu arada.
Son. Nice. Heh. Hadi be. Kim geliyordu? Neyse. Neyse kuleye aldık, sıkıntı yok. Neden ilk yeteneğimi güçlendirmedim? Normalde ilk yetenek güçlendiriliyor. Üçüncü yetenek e, ekstra gerçek hasar sağladığı için e, onu güçlendirdim. Biraz daha gerçek hasar atmak istedim. Çünkü Amumu'nun e, üçüncü yeteneği zırh veriyor ona. Zırh sağlıyor. Hızdan ayakkabı yayımızı aldık. Acaba aklın sonu mu alsam dedim de mahvolmuş alacağım ya. Mahvolmuş iyidir. Ekko bize problem yaratabilir. Aynı şekilde Amumu da. Ama biz Quick'le Q ile güzelce oynarsak hallederiz. Aa, Amumu oraya gitti. Ultim gelecek. Birazcık birazcık bekleseler burada. Yok ya. Aha. Aa, sattı bu. Tamam, bu öldü. Sonra Soraka'ya döneceğim. Q'ma sıkıntı yok. Nice. Bait atıyorum. O gelirse çok fazla isteyeyim. Bence bunu da keserim. Hadi. Ah be. Bence bir klik daha atıp ki atsam kesmiştim. Mahvolmuş bitti. Şu an yani çok ama çok güçlüyüz. Bir aklın sonu bitse, quick bitse zaten oyun bitecek. Hızlıdan ormanımıza dönelim. Ejder yaklaşıyor. Ben vadiye yönelik oynayacağım. Aklın sonu ve quick bitirmek için bu kadar farm dönüyoruz. Yani tekrar tekrar anlatıyorum. İlk defa izleyenler varsa diye. Master'la sürekli gank atamazsın. Çünkü bir kere gank attın öldün. İki kere gank attın öldün. Üçüncü de çok geri düşersin. Sana oyun oynatmazlar. Ama sürekli farmda olursan, farm yapıp gank atarsan her zaman yüksek olur senin gold'un. Her zaman item bitirmiş olursun. O sattı bu arada. Öldü öldü. Ah be, giderken. Giderken Twisted'a kesti. Neyse, sıkıntı yok. Dediğim gibi her zaman farmı unutmayın. Karşınıza ne counter olursa olsun farmı unutmayın. Şimdi vadiye alalım hemen. Şunu alayım. Çünkü gold'umuz her zaman yüksek olmak zorunda. Bunu alayım seriden. Ejder gitti ama ben dediğim gibi vadiye oynayacağım. Barikat gold'unu alacağım midden. Ya ilk kuleyi alamayacağız ama gold'unu istiyorum ya. Minyonları da alayım. Oh, mis gibi gold, bak oradan da gelecek. Tertemiz iki bin dört yüz oldu. Base'imizi atıp hemen gold'umuzu harcayalım.
Hızlıdan aldık. Aklın sonu ve quick bittikten sonra zaten oyun bitecek. Galiba Amumu yukarıda. O yüzden yukarı yöneliyorum. Amumu aşağı gitmiş. Neyse Sion'u kestik. Abi minyonu itseydim ben kesecektim zaten. Ne gerek vardı buna ya? Eşek. Arkadaşlar kedim intihar ediyor bu arada. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Oğlum gelsene buraya. Ne yapıyorsun orada? Geçsene içeri. Eşek. Geç geç. İçeri geç. Hadi. Oğlum atlama lan. Oh, kedimi kurtardım. Operasyon başarılı arkadaşlar. Şu kuleyi alalım da mutlu olacağım. Ah be, ilk kule midden açıldı. Twisted nerede öldü ya? Bakmadım kediye bakarken. Neyse nice, biz de aldık kulemizi. Aklım sonra bitti. Şurada bin altı yüz yetmiyor galiba. Dur bakayım yetecek mi ikisine. Galiba iki bin gerekiyordu. Evet, iki bin yüz gerekiyormuş. Anla ki yapacak bir şey yok. Quick bitirmem lazım hızlıdan. Bot side'e dönelim. Bot side ne? Bot side aşağı ormana, top side yukarı ormana deniyor. Aha, burada Soraka'yı bekliyorum. Gel Soraka. Son hit.
İşte bugün senin sünnet olduğun gecedir.
Oo, Zhonya. Hayda, burası hiç hoş olmadı. Neyse ben spelllerini aldım. Ulti attılar, Zhonya attılar, flash attılar. Güzel Garen aldı, Sivir aldı. Çok iyi, çok iyi, tamam. Bir dahaki fight. Ben Zhonya'sını görmedim ama. Sonraki Zhonya almış şerefsiz. Zhonya da bizi çok fena counterlıyor bu arada. Görünmezlik ve Zhonya. Kha'Zix de counter'dır bir nevi. Karabalta alacağız bu arada. Şeyden sonra ölümün dansı. Ne yapıyor la bu? Sion manyak çıktı ya. Değişik bir çar. Arkadaş üç item mahvolmuş aklın sonu, ölümün dansı garanti. Karşıda A P yoksa aklın sonu yerine son durak. Başka hiçbir şey değiştirmeye gerek yok. Okey mi? Yani öbür türlü çok sıkıntı çekersiniz.
Ya da hani karşıda stunlıyorsunuz, hani zorlanıyorsunuzdur. Gecenin kıyısı alırsınız. Karabalta yerine. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Ya da gecenin kıyısı alma. Mahvolmuş al. Karşıda çok tank ve çok stun var. Mahvolmuş. Aklın sonu. Ölümün dansı. Karabalta ve şey Amarat. Amarat da tanklık getirir sana. Ölmezsin de. Yani fight içinde yaşarsın. Herkesi kesersin teker teker. İlk önce kırılgana vurarak tabii ki de. Ya da kırılgan olmayana vurup ölümcül tempo stackleyip kırılganı kesebilirsin. Taktik bu. Başka bir taktiği yok. W click'i de vurdun iki vuruşta <clears throat> iki vuruşta W'ye bastın, bu kadar. Yani iki vuruşta, iki vuruşta daha kolay. Normal click'le de yapabilirsin bunu ama iki vuruşta iki vuruş atarken W çalışıyor işte. Animasyon iptali. Burada oynarız. Bekle gelen ben Soraka'yı keseceğim direkt. Quick'im de var, bu sefer E atamayacak. Tamam, öldü bu. Bakın yerde sabitleyemedi bizi. Tertemiz. Şu Gromp'u alayım hemen. Devam etmeyeceğim. Aha, bu da öldü. Flash atmasını bekliyorum. İşte bu kadar da arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada bekleyeceğim Tristana'yı. Ekko Tristana hangisi gelirse. Flash atacağım direkt yüzüne. E açıp E açmam lazım ama bak. İki kere vuracağım sonra Q. İşte bu kadar. Resital gibi play gösterdim size arkadaşlar yani. <laughs> Daha like yorum için daha ne yapabilirim ki? Bu kadar ya, yapacağım başka hiçbir şey yok. Bekle, konum al, gir. Bekle, konum al, gir. Ben ejderi veririm gerekirse ama ben burada fight yapmadan ölümün dansı alıp geleceğim. Bak ben bunu çok yapıyorum. Yapmak doğru mu bilmem ama yani ben böyle doğru buluyorum. Orada eğer ejderi deneyip ölürsem öndeliği veririm. Onun yerine item alırım abi. İtem alırım. Fight'ta adamlar ejder alır. Ben de herkesi keserim. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Şunu bir kovayım da. Sonrasında fight'a doğru gideceğim. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <clears throat> O fight win, o, o fight win. Ama çıktılar ya. Neyse dediğim gibi. Sıkıntı yok. Ben bu oyunu taşıyacağım ama Ejder fight'ında ölmeye gerek yoktu ya. Neyse birebir gitmiş zaten. Bir Tristana. Onu, onu biz kesmedik ama değil mi? Yok, bizim kestiğimiz değil. Bir Tristana bir Garen öldü. Sıkıntı yok. Birebir gitti. Yok lan, Tristana'yı biz kestik ya. Doğru doğru biz kestik. Beynim yandı bir an. Dur bakalım. Blue'umuzu alalım hemen. Karabalta bitecek. iki K gold. <laughs> iki K gold var.
Şey yaptıktan sonra, son fight attıktan sonra Baron alıp oyunu bitiririz direkt. Baron doğdu çünkü. Pardon, bir dakika bekle. Tamam. Birini yakalasam keşke burada ya. Aha Soraka. Yaklaşın lan buraya. Gel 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 gel. Tam Soraka öldü. Q'm var, sıkıntı yok. O ölmedi. Tamam tamam tamam. Bekle bekle bekle. Tekrar gireceğim, bekle. Bak yapacağım hareketi iyi izle. İyi izle. İyi izle. <laughs> Hareketi gördün mü kanka? Tertemizdi, tertemizdi. Minyona ışınlandım. Minyonun yanından Soraka'ya vurdum. Ne flash'ı var ne bir şey var zaten. Öldükten sonra skill'lerim tekrar geldi. Katarina gibi. Sonra Tristana da öldü. Ekko da ulti attı. Ha, burada onu da kestik. Ekko'yu da keserim bu arada. Tamam. Sakiniz ya, sıkıntı yok. Sivir geliyor zaten. Aceleye gerek yok. Flash flash atmaya gerek yok. Tertemiz. Karabaltayı bitirip gelelim hemen. Baron yapabiliriz. Karabalta da bitti. Çok güçlüyüz şu an. Baron yaparız çok rahat. Sion ne yapıyorsun ya? Gel. Gel gel gel. Ne istiyorsun? Söyle hadi, ne istiyorsun? Ah, ne istiyorsun? Eşşoğlu eşek ya. Neyse biz burayı bir itelim. Sion ite ite bir yol oldu çünkü. Kostüm de çok güzel bence. En iyi kostümlerinden bir tanesi. Bu işte kılıç ustası falan iyi değil ya. Kod adı iyi. Hmm, Kozmik iyi. Bir de değerliler iyi. Öbür türlü ı-ı, beş para etmez diğerleri. Kardan adam da idare eder hadi. Aldık burada baronu bu arada. Totem var ama yok. Amarat da bitse oyun biter bu arada. Yani daha beni tutamazlar. Base'in içinde bile keserim adamları. Tertemiz bir oyun gösteriyoruz şu an. Bence bu oyun bir like ve yorum hak eder. Biraz e, konuşma sorunum var çünkü saat biraz geç. Gece. Evdekiler yatıyor. <laughs> Sabah kaydetsem bir dahakine sabah kaydedeceğim videoyu. Çünkü fazla bağıramıyorum. Mid'de e, sonraki... Aha. Dur bekle, burada bir oyun oynayacağım. Şuraya bir yere saklanmam lazım benim. Şunu bir kıralım.
Buradan gelen olsa var ya. Geleni keserim. Gelmezlerse de mavi alıp base atacağım. Gelen yok sanırım. Ben burayı alıp aynen burayı alıp base atıp Amaras'ı bitireceğim. Ve artık beni daha durduramazlar. Penta bile atarım yani. Ne ölürüm. Yani hasarım da zaten biliyorsunuz hasarımı. Ne ölürüm, ne stun'a ölürüm, ne stun yerim. Hiçbir şey olmaz şu an bana. Baksanıza gold'um on yedi k. Daha var da ben fight istiyorum ya. Dağılın siz. Ruh gidiyorsa da ruh gitsin, umurumda değil. Ben burada herkesi keseceğim, oyunu bitireceğim. Gel oğlum Tris. Gelmedi. Soraka'yı keseceğim. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Garen niye çok az vurdu lan? Tamam. Ekko'da herkes ulti multi bir şey atıyor. Neyse Tristan'ı kestim. Bunu da kestim. üçte üç mü? Fazla sır kasmış Master. Takımda. <laughs> A P Aa. <laughs> Neyse, güzel bir maç izlettik. Çok güzel bir şekilde ezdik adamları. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Şöyle bir ranklara bakalım. Karşı ormancı Grandmaster. Karşı mid lane Grandmaster'mış.